Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıf İngilizcesi 8. ünite Public Building ünitesine giriş yapacağız ve EBA üzerinden tamamen İngilizce olarak anlatılan bu videoyu arkadaşlar bizler İngilizceden Türkçe'ye anlatarak ve açıklayarak sizlerin daha iyi anlamanıza, kavramanıza yardımcı olmaya çalışacağız dedikten sonra arkadaşlar ilk görselimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Public Buildings yani kamu binaları. Resimde de binalarımız var ve altta da cümlede arkadaşlar Today we are going to talk about public buildings. Bugün biz kamu binaları hakkında konuşacağız diyor arkadaşlar. Bir diğer slaytımızda when you look this picture, what do you see in this picture? Evet, bu resme baktığınızda bu resimde ne görüyorsunuz diyor. Sizlerin de çok sevdiği eğlence parkı ya da Luna Park. What kind of public building is this? Ya da farklı şekilde bu ne tür bir kamu binasıdır veya kamu alanıdır diye sorulmuş ve cevap olarak of course this is an amusement park. Evet, tabii ki bu bir eğlence parkıdır. Why do you go to the amusement park? Eğlence parkına niçin gidersin diye sorulmuş arkadaşlar. Cevap olarak da you go to the amusement park to drive bumper cars. Evet, çarpışan arabaları sürmek için eğlence parkına gidersin diye cevap vermiş. Burada bir ayrıntı var arkadaşlar. You ile sorulmuş. Biz we ya da I ile öznenin tekil veya çoğul olması durumuna göre cevap veririz. Ancak burada anlatan öğretmen arkadaşımız EBA üzerinde kendisi sorup cevapladığı için you ile devam etmiş. Biz de böyle devam ediyoruz. Buna dikkat edelim. Dedikten sonra diğer görselimize bakıyoruz arkadaşlar. You see a lot of paintings in this picture. Evet, bu resimde pek çok tablo görüyorsunuz. What kind of pub building is this? Evet, bu ne tür bir binadır diyor ve cevap olarak da this building is an art gallery. Evet, bu bina bir sanat galerisidir diyor. Evet, bir diğer sorumuz why do you go to the art gallery? Evet, siz sanat galerisine niçin gidersiniz diyor arkadaşlar. Sanat galerisine niçin gidersiniz? Cevap olarak da you go to the art gallery to see the paintings. Evet, tabloları görmek için sanat galerisine gidersiniz diye cevap vermiş. Bir diğer görselimizde arkadaşlar what kind of public building is this? This is a bakery. Bu ne tür bir kamu binasıdır sorusuna bu bir fırındır. Bakery fırın diye cevap verilmiş arkadaşlar. Why do you go to the bakery? Fırına niçin gidersiniz diye sorulduğunda tabii ki ekmek almak için cevabı gelecek burada. You go to the bakery to buy some fresh bread. Evet, birkaç tane taze ekmek satın almak için fırına gidersiniz. Bakın burada to buy, to buy mekmak için. To mekmak anlamı katıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Evet, you see an ambulance, a hospital and two doctors in this picture. So, why do you go to the hospital? Evet, siz bir ambulans, bir hastane ve iki doktor görüyorsunuz diyor bu resimde. Öyleyse, so, öyleyse bu yüzden böylece siz hastaneye niçin gidersiniz? What is the purpose of going to the hospital? Evet, bir diğer sorumuz, benzer sorumuz arkadaşlar. Hastaneye gitme amacınız nedir? Şeklinde soru sorulmuş arkadaşlar.
Cevap olarak da you go to the hospital to see the doctor. Doktora görünmek için hastaneye gidersiniz diye cevap verilmiş. Evet, farklı bir görselimize bakacak olursak you see the shelves. There are a lot of medicines on the shelves. You see the woman wearing the white coat. There is a customer, I think he wants to buy some medicines. Evet, rafları görüyorsunuz diyor. Raflar üzerinde pek çok ilaç var. Siz beyaz bir önlük giyen bir kadın görüyorsunuz veya bir bayan görüyorsunuz. Bir müşteri var görüldüğü gibi arkadaşlar. O birkaç tane ilaç satın almak istiyor. Burada I think, bence diyor. O birkaç tane ilaç satın almak istiyor. Yine bir sorumuz var. What kind of building is this? Evet, bu ne tür bir binadır veya yerdir şeklinde soru sorulmuş. It's a chemist or pharmacy. Evet, o bir, evet, it's a chemist or pharmacy. O bir eczane arkadaşlar. Chemist, eczane. Pharmacy de aynı şekilde eczane aynı anlamda kullanılmış. Why do you go to the chemist? What is your purpose of going to the pharmacy or chemist? Evet, sizin diyor birinci cümlede siz eczaneye niçin gidersiniz? Bir diğer soruda da sizin eczaneye gidiş amacınız nedir diye sorulmuş. You go to the chemist to buy some medicines. Evet, birkaç tane ilaç satın almak için eczaneye gidersiniz diye cevap verilmiş arkadaşlar. Evet, it's a municipality. Evet, municipality burada İstanbul Metropolitan Municipality. Evet, İstanbul Büyükşehir'i örnek vermiş resimde. Sorumuzda da what kind of building is this? Evet, bu ne tür bir binadır diyor. Cevap olarak da bu bir belediye binasıdır. Öyleyse siz belediye binasına niçin gidersiniz diye soru sorulmuş arkadaşlar. Cevap olarak da siz belediye binasına, evet, to see the mayor. Evet, to see the mayor. Burada farklı bir cevap verilmiş. Mayor belediye başkanı. Belediye başkanını görmek için belediye binasına gidersiniz diye cevap vermiş arkadaşlar. Bir diğer görselde de what kind of building is this? Evet, bu ne tür bir kamu binasıdır veya kamu alanıdır şeklinde sorulduğunda it's a coffee shop. Evet, o bir kahve dükkanıdır. O zaman kahve dükkanına niçin gidersiniz diyor. Sizin amacınız nedir? Cevap olarak da you go to the coffee shop to meet your friends for a drink. Evet, arkadaşlarınızla bir şey içmek için arkadaşlarınızla buluşmak için diyor. Kahve dükkanına gidersiniz şeklinde belirtmiş arkadaşlar. Look at this picture. Evet, bu resme bakın diyor. Pek çok gitar, müzik kitapları ve CD'ler burada görüyorsunuz diyor. Bu ne tür bir binadır diyor arkadaşlar. Bu ne tür bir binadır? What kind of public building dese bu ne tür bir kamu binasıdır? Tabii ki bu bir müzik dükkanıdır diyor arkadaşlar. Müzik store, müzik dükkanı. Öyleyse siz müzik dükkanına niçin gidersiniz? Veya farklı bir şekilde yine müzik dükkanına gitme amacınız nedir? Gitmek için amacınız nedir diyor arkadaşlar. Burada you go to the music store to buy CDs and instruments. Evet. CD'ler ve enstrümanlar. Yani şurada gördüğümüz gitar gibi enstrümanları müzik satın almak için müzik dükkanına gidersiniz diyor arkadaşlar. Evet. Bir diğer görselimizde there is a big apple on the house. Evet, evin üzerinde büyük bir elma var diyor arkadaşlar. Burada böyle farklılık çekmek için böyle bir görsel kullanılmış. There are fruits and vegetables in the garden. Evet, bahçede de meyveler ve sebzeler var diyor. So, what kind of building is this? Evet, öyleyse bu ne tür bir kamu binasıdır diye sorulmuş arkadaşlar. It is greengrocers. Evet, o bir manavdır diyor ve manava gitme amacınız nedir diyor. Ya da farklı bir şekilde manava niçin gidersiniz diye soru sorulmuş arkadaşlar. Cevap olarak da evet, you go to the greengrocers to get fruit and vegetables. To buy fruit and vegetables. Evet. Burada get, buy ikisi de aynı anlamda kullanılıyor arkadaşlar. Meyve ve sebzeleri satın almak için, evet, meyveler ve sebzeleri satın almak için manava gidersiniz diye cevap verilmiş arkadaşlar. Burada yine bir sinema görseli var. Burada da arkadaşlar çok tanıdık bir yer anlamında siz kırmızı koltuklar görüyorsunuz. Bu ne tür bir kamu binasıdır? Bakın yakında gösterimde şeklinde film görseli de verilmiş ve o bir movie theater. Evet, movie theater, sinema. İkisi de aynı anlamda kullanılıyor arkadaşlar. O bir sinemadır diyor. Ve devamında da soru sorulmuş. Sinemaya niçin gidersiniz şeklinde. Bakın hep aynı kalıplarla sorular sorulmuş. Cevap olarak da you go to the movie theater to watch a film. Evet, bir film izlemek için sinemaya gidersiniz diye cevap verilmiş. Evet, burada da bir polis merkezi var arkadaşlar. There is a police car and there are policemen and policewomen here. Evet, burada diyor bir polis arabası var. Evet, polisler var ve bir de kadın polis var diyor. There is a police station. Bir polis merkezi var. What is the purpose of going to the police station? Evet, bir polis merkezine gitmenin amacı nedir diyor. Gitme amacınız nedir şeklinde belirtildikten sonra cevap olarak you go to the police station to report a crime. Evet, crime suç arkadaşlar. Bir suçu bildirmek. Evet, bir suçu bildirmek için polis merkezine gidersiniz. Because yine farklı bir şekilde cümle kurulmuş. Because you want to record a crime. Evet, bir suçu, evet, record burada report anlamında arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Evet. Report. Bir suçu bildirmek için polis merkezine, daha doğrusu çünkü diyor siz bir suçu bildirmek istiyorsunuz. Evet. Ya da bir suçu bildirmek istediğiniz için şeklinde çevirebiliriz. Bir diğer görselimizde you see many shops here. Burada pek çok dükkan görüyorsunuz. Yine soru ifademiz aynı. Bu ne tür bir binadır diyor arkadaşlar.
Cevap olarak da bu bir alışveriş merkezidir. Shopping mall. Evet, ya da shopping center. Aynı ifade. Soru olarak da alışveriş merkezine niçin gidersiniz ya da alışveriş merkezine gitme amacınız nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Cevap olarak da you go to the shopping mall to do some shopping. Evet, biraz alışveriş yapmak için, do shopping alışveriş yapmak arkadaşlar. Alışveriş yapmak. Alışveriş yapmak için alışveriş merkezine gidersiniz diye cevap verilmiş. Evet, it's a bank in this picture. Evet, resimde bir banka görülüyor arkadaşlar. You see a bank. Cevap, soru olarak why do you go to the bank? Bankaya niçin gidersiniz? Bakalım buna ne cevap verilmiş. You go to the bank to draw some money. Evet, biraz para çekmek için. Draw money, para çekmek. Evet. Biraz para çekmek için bankaya gidersiniz diyor arkadaşlar. Evet. Burada da farklı görsellerden 6 tane farklı alanda çekilmiş ifadeler var. There are 6 dialogues about Alex here. Evet. Burada diyor Alex hakkında 6 diyalog var. Burada bir dinleme metnimiz vardı arkadaşlar. Bu yerleri belirten ve sorularımız var ve bu sorulara verilen cevaplar var. Bakalım ilk soruda ne diyor? Where is Alan? Evet, Alan diye belirtilen kişi bu yerlere gidiyor ve bu yerler hakkında konuşuyor. Bakalım sorularımız ve cevaplarımız nelerdir? Evet. Where is Alan in the first dialogue? Alan is in the chemist. Evet. Birinci diyalogda diyor. Yani birinci resimde kastedilen bu arkadaşlar. Alex nerede? Düzeltiyorum. Alan. Alan nerede arkadaşlar? Alan bir eczanede. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Where is Alan in the second one? Alan is in the greengrocer's. Evet. Burada ikinci resimde, ikinci resim dediği arkadaşlar şurası. Diyalogda ikinci sırada burası vardı arkadaşlar. Alan nerede? Cevap olarak da Alan manavda diyor arkadaşlar. What about the third one? Evet. Ya üçüncüye ne dersin? Ya da ya üçüncü hakkında ne konuşuyorsun diyor arkadaşlar. Alan is in the coffee shop. Evet. Alan bir kahve dükkanında diyor. Dördüncü görselde arkadaşlar. Dördüncü görselde şurası arkadaşlar. What about the fourth one? Evet. Dördüncü resim veya dördüncü olan hakkında ne dersin? Alan is in the bakery. Alan bir fırında arkadaşlar. Alan fırındadır. Beşinci ifadede veya beşinci soruda what about the fifth one? Evet, beşinci hakkında ne dersin? Sorusuna cevap olarak Alan is in the boutique. Evet. Alan is in the boutique. Alan bir elbise dükkanında ve son olarak what about in the last one? Evet. Sonuncu hakkında ne dersin diyor arkadaşlar. Burada da Alan, evet, Alan müzik dükkanında diyor arkadaşlar. Burada bir the ifadesi fazladan kullanılmış.
Dedikten sonra diğer görselimize geçelim. Burada da yine farklı sorularımız var. Bu üstteki veya bir önceki diyalogla ilgili arkadaşlar. Why is Alan in the chemist? Evet. Alan niçin eczanededir diyor. Yine burada sebep bildirecek arkadaşlar. Bu ünitenin konulardan biri sebep bildirmek. To you veya because'u kullanmak. He is in the chemist to get some medicine. O birkaç tane ilaç satın almak için eczanededir arkadaşlar. Cevap olarak böyle cevap veriyoruz. Yine farklı bir soru. Why is Alan in the greengrocer's? Evet. Alan niçin veya neden manavdadır sorusuna cevap olarak he is in the greengrocer's to buy a kilo of grapes and apples. Evet, o bir kilo üzüm ve elma satın almak için manavdadır diyor arkadaşlar. Diğer görselimizde why is Alan in the coffee shop? Evet, Alan niçin kahve dükkanındadır diyor. Cevap olarak da he is in the coffee shop to get a cup of coffee and some toast. Evet. Burada da arkadaşlar o bir fincan kahve ve biraz tost almak için, burada almak için, yemek için anlamında kullanıyor. Almak için kahve dükkanındadır diyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şu şekilde. Why is Alan in the bakery? Evet, Alan niçin fırındadır diyor. He is in the bakery to buy two loaves of bread and some carrot cake. Evet, o iki somun ekmek ve biraz havuçlu kek. Carrot cake dedi arkadaşlar. Havuçlu kek satın almak için fırındadır diye cevap verdikten sonra diğer slaytımızda da Why is Alan in the boutique? Evet, Alan neden elbise dükkanındadır diyor ve cevap olarak da he is in the boutique to buy a t-shirt. O bir tişört satın almak için elbise dükkanındadır diyor arkadaşlar. Why is Alan in the music store? Evet, burada Alan neden bir müzik dükkanındadır diye sorulmuş ve cevap olarak da he is in the music store to buy a music CD. Evet, bir müzik CD'si satın almak için müzik dükkanındadır diyor arkadaşlar. Bir diğer görselde, evet, diğer görsele bakacak olursak why is Alan, evet, Music Store'la ilgili söylemiştik ve answer the questions kısmımız var. Soruları cevaplandırın diyor. Where can you go to the, evet, where can you go to report a crime? Sorusu var arkadaşlar burada. Bir suçu bildirmek için nereye gidebilirsiniz? Evet, bakın, where can you go? Nereye gidebilirsiniz? Burada ihtimalden bahsetmiş arkadaşlar. Police station or art gallery. İşte polis merkezi mi yoksa sanat galerisi mi? Cevap olarak tabii ki you can go to the police station to report a crime. Evet, bir suçu bildirmek için polis merkezine gidebilirsiniz diye cevap vermiş arkadaşlar. Bir diğer görselimizde where can you go to watch a film? Evet, bir film izlemek için nereye gidebilirsiniz diye sorulmuş.
A coffee shop or cinema or movie theater? Which one? You can go to the movie theater to watch a film because you want to watch a film. Evet, burada arkadaşlar siz bir film izlemek için sinemaya gidebilirsiniz. Çünkü diyor ya da devamında bir film izlemek istediğiniz için diyor arkadaşlar. Burada iki şekilde de söyleyebiliriz. Evet. Where can you go to buy some fresh bread? Evet. İfadesinde soru olarak biraz taze ekmek satın almak için nereye gidebilirsiniz? A bakery or a boutique? Evet, burada bir fırın mı yoksa bir elbise dükkanı mı diye ifade edilmiş. Cevap olarak da you can go to the bakery to buy some fresh bread. You can go to the bakery to buy some fresh bread şeklinde cevap veriyor. Yani birkaç tane taze ekmek satın almak için fırına gidebilirsiniz diyor arkadaşlar. Evet, kamu binaları ile ilgili düzeltiyorum arkadaşlar. Burada videonun son kısmında homework, yani ev ödevi verilmiş ve burada prepare a map of your neighborhood and show the public buildings, write why you go there şeklinde ifade var arkadaşlar. Dipnot, yani burada şu isteniyor. Mahallenizin bir haritasını hazırlayın. Evet, kendi bulunduğunuz mahallenin veya semtinizin bir haritasını hazırlayın ve diyor kamu binalarını gösterin. Evet, kamu binalarını gösterin. Write, yazın diyor. Siz oraya niçin gittiğinizi yazın. Yaptığımız örnekler gibi arkadaşlar. Burada örnek bir cadde veya örnek bir yer belirtilmiş ve hastane, banka, sanat galerisi ve restoran gibi yerler gösterilmiş arkadaşlar. Ve şu şekilde de örneklerinizi yazabilirsiniz. I can go, I can go, gidebilirim diye belirtirsiniz. Devamında da to the bank, I can go to the bank to draw money, I can go to the art gallery to see the paintings, I can go to the hospital to see the doctor şeklinde örnekler yapabilirsiniz. İlk kısımda ben biraz para çekmek için bankaya gidebilirim. İkinci örneğimizde de arkadaşlar cümlemizde resimleri ya da tabloları görmek için sanat galerisine gidebilirim. Ve son kısımda da doktora görünmek için hastaneye gidebilirim şeklinde örnekler yapabilirsiniz ve bunları kendi İngilizce öğretmenlerinize gösterip kontrolünü de yapabilirsiniz dedikten sonra arkadaşlar Public Buildings ünitesi ile ilgili EBA'dan yararlandığımız videonun İngilizceden Türkçe'ye kısmı için sizlere yardımcı olmaya çalıştık arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. See you later. Bye.